Brawl Stars oynayacağız. Evet. Yeni karakterler çıkarmıştım. Darryl. Herhalde onu biliyorsunuzdur. Çıkarmıştım. El Primo. Brock'u çıkardım. Brock. Ay. Elçin diye yazdım. Evet. Evet. Cevap. Bekleyin arkadaşlar. Elçin'e şöyle yazdım. Elçin videodayım. Ve benim kanala abone misin diye yazdım işte. Evet. Dur. Twilight Sparkle bir takım oluşturuyor. Evet. Hayır, yazmayacağım. Şimdi kuşatma ve sıcak bölge şeylerini de çıkardım arkadaşlar. Etkinlikleri. Kuşatma oynayalım. Hadi. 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 Yazıyor. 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 Ay. Yazıyor. Hadi hadi yaz. Bazen neyse onu anlatmayacağım. Kısa şey yazacakken çok fazla bekletiyor. Boş verin, boş verin, boş verin. Evet. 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 Yazmasını bekleyene kadar. Heh, yazdı sonunda. Emin Ayşe Sadi. Ayşe Sadi, ben de video çekiyorum. Aa arkadaşlar, Elçin de video çekiyormuş. Tamam yazayım. Evet.
Heh. Hadi. Heh. Heh. Evet. Sonraki kuşatma. 21, 20, 29, ay. Ay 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 ay. Olamaz ya. Tam ha göndermişim ya. Hayır. Evet, kuşatma robotu bizdenmiş. Ben onu yenerim kuşatma robotu. Sen şeyi yen. <laughs> Çok iyi yapıyor. Hadi umarım burada biter şey. Maç süresi hayır, kuşatma robotumu bir daha yapamayacaksınız. Hayır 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 hayır, neden neden? Umarım sonraki kuşatma da bizdendir. Hadi bakalım. Evet. Hayır. Hayır, hayır, olamaz. Bizden değilmiş. Kuşatma robotun buraya gelmesini engellemeyiz. Yo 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 yo. Sakın sakın sakın. Hayır. Haydi ELÇİN onu engelle. Hayır hayır. Hayır, o kazanmamalı o karşı takım. Evet. Son anda kurtardık. Ya hayır, kim bana vurdu be? Wow. Umarım bizim kazanır, bizim takım. Eğer bizim takım kazanırsa ilk defa bizim takım kazanmış olur ha. Hayır, hayır. Ya niye sürekli yeniliyoruz? Evet. Yaşasın. Biz kazandık arkadaşlar. Tamam.
Hazır. Evet arkadaşlar. Maça girelim. Ne, hayır olamaz. Çok kötü. Hayır, hayır olamaz. Hayır, hayır. Hayır, yanımda. Evet. Kuşatma robotumuz. Hayır hayır. Ya. Hayır, yine mi karşı takımın? Hadi ama ya. Kimse kuşatma robotunu engellemiyor ki. Tamam. Evet. Buralara bakmayın, bakmayın. Evet. Leon Bey, yani Kerem, neden benim kulübümden çıktın? Yorumlarda yaz. Neden kulübümden çıktın Kerem? Neyse. Evet. Buradan çıkalım. Ne yapayım? Aa evet, biraz görevlerden. Bakayım.
Evet arkadaşlar. Koltuğu 14 düşman yok. Evet, Colt ile oynuyor. Ay, yanlış yere bak. Olamaz. Kilitliymiş arkadaşlar. Tamam, ben de sıcak bölge. Hadi bakalım. Hadi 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 Elçin. Hadi Elçin. Evet arkadaşlar. Elçin hadi yazdım. Evet. Of iyi, tamam. Bir maç kazandık, bir maçta kaybettik. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Nilceren kanalına da abone olmayı unutmayın. Bay bay.